Sorumuz şu şekilde karşımıza gelmiş. A B C bir eşkenar üçgen. Yani şu büyük olan A B C kenarı bir eşkenar üçgen. D B C ise D B C ise ikizkenar dik üçgen olmakta. Yani ikizkenar dik üçgen biliyorsunuz hipotenüs farklı olmak üzere iki dik kenar, yani D B ile D C birbirine eşit. B C'ye de X değeri verilmiş. Taralı bölgenin alanı, yani A B D C'nin alanı on altı parantezinde kök üç eksi bir olduğuna göre X kaçtır şeklinde bir soru var. Burada yapmamız gereken şudur. Bu tür parça sorularında arkadaşlar tamamını bulup içindeki parçayı çıkaracaksınız. Yani geniş olan alanını bulup A B C üçgeninin alanını bulup küçük olan, çıkarılmış olan B D, B D C üçgenin alanını alacaksınız. Yani birbirinin farkını alacaksınız. Bu şekilde taralı olan bölgenin alanını bulmuş olacaksınız. Konu olarak bakacak olursanız arkadaşlar, Görsel Akademi setlerimiz içerisinde, geometri setlerinin içerisinde altıncı D V D'de yedinci ünitede bu konuya dördüncü dakikanın yirmi beşinci saniyesinde ulaşabilirsiniz. Şimdi burada üçgende alan konusu dedik. Ancak bu soruyu yapabilmemiz için üçgende alan dışında özel üçgenler konusunda bilmek zorundayız. Neden? A B C bir eşkenar üçgen ve D B C ise bir ikizkenar dik üçgen. Yani bunlar özel üçgenler. Bunların da özelliklerini bilirsek eğer bu taralı alanın bölgesi, taralı bölgeyi bulabilme şansımız var. Şimdi çözüme bir bakalım isterseniz. Bu şekilde daha iyi değerlendireceğinizi düşünüyorum ben. Çözümde arkadaşlar ilk olarak eşkenar üçgen ve ikizkenar dik üçgen. Bunların açılarını biliyorum. Siz de biliyorsunuz ki A B C eşkenar üçgeninin bütün açıları altmış derece. Yani altmış, altmış, altmış. D B C'nin ise burası doksan derece. Evet, bunlar ise kırk beşer derece. Bunları yazalım buraya. altmış, kırk beş, kırk beş şeklinde görelim. Şimdi B C X olarak verilmiş. Bir tek kenar olarak X şeklinde bir sayımız var. Sayı değil de karakterimiz var. Ben şu taralı alanın da on altı parantezinde kök üç eksi bir olduğunu biliyorum. Yani ikisinin x değerinden alanını bularak ben x'in ne olduğunu bulabileceğim. Bakalım. Neyi biliyoruz arkadaşlar?
A B C eşkenar üçgen olduğuna göre ben tek bir kenardan alanı bulabilirim. Ancak ikizkenar dik üçgenimiz olan D B C üçgeninin alanını bulabilmek için iki tane dik kenarı bulmak zorundayım. Bunu bulmak da kolay biliyorsunuz ki nedir? Hipotenüs verilmişse eğer dik kenarlar da hipotenüsün kök ikide biridir. Yani ben x'i kök ikiye bölmek zorundayım. Kök ikiye bölmek demek arkadaşlar ikiye bölüp kök iki ile çarpmak demektir. Ne demek istiyorum? X'i ikiye bölün, x bölü iki. Kök iki ile çarpın, x kök iki bölü iki olur bu sefer ki iki tane dik kenarımız x kök iki bölü iki olmaktadır. Nasıl buluyorduk dik kenar, dik üçgende biz alanı? İki dik kenarı çarpıyorduk ve ikiye bölüyorduk. Bu şekilde biz buranın alanını bulmuş oluyorduk. Peki A B C üçgeninin, A B C eşkenar üçgeninin alanını nasıl buluyorduk? Bir tane kenarın zaten hepsi eşit, hepsi x'e eşit. Kök üç bölü dördüne eşitti. Şimdi bu söylediklerimi yazıya dökecek olursak eğer, ilk olarak işlemi uzatmamak için taralı alana biz T A kısaltmasını kullanalım. T A neye eşit arkadaşlar? A B C üçgenin alanından B D C üçgenin alanını çıkarttığımız zaman ulaşacağımız sayıya eşit. Bu bize verildi biraz önce. on altı parantezinde kök üç eksi bir olarak söylendi. Şimdi x cinsinden bunu bulmaya çalışacağız. Ne yapacağız? A B C üçgenin alanı için ne demiştim arkadaşlar? Eşkenar üçgen olduğundan dolayı ve bir kenarda x olduğundan dolayı karesinin kök üç bölü dört, kök üç bölü dört katıdır demiştim. Yani x'e x kare kök üç bölü dört olarak A B C eşkenar üçgenin alanı çıkmakta. Eksi, biliyorsunuz dik, dik üçgende iki dik kenar çarpımının yarısına eşittir dik üçgenin alanında. Burada ne yaptık arkadaşlar? İkisinin çarpımı yani x kök iki bölü ikinin karesinin yarısını aldık. bir bölü iki ile çarpmak demek ikiye bölmek demektir. Yani yarısına ulaşmak demektir. İşlemlerimize başlayalım. İlk olarak neyi yapabiliriz burada? Şu kare ifadesini açalım. X kare kök üç bölü dördü aynı şekilde aldık. Eksi dedik. X'in karesi x kare. Kök ikinin karesi iki. Alttaki ikinin karesi de dört olmakta. Bunları yazdık. Çarpı bir bölü iki. Aynı şekilde yazıyoruz. Dikkat ederseniz arkadaşlar şu iki ifade çarpım halinde ve bu pay kısmında iki, buranın da payda kısmında iki var. Sadeleştirmeden bunların ikisi de birbirini götürmektedir. Geriye x kare bölü dört kalmakta. Burası da x kare kök üç bölü dört olmakta. Demek ki ben bunların ikisini birden arkadaşlar X kare bölü dört parantezine alabilirim. X kare bölü dört parantezine alırsam burada kök üç kalır. Eksi x kare bölü dört olduğundan dolayı, yani aynı sayı ifadeye böleceğimden dolayı da burada da bir kalacaktır. Yani buranın sadeleşmiş hali x kare parantezinde kök üç eksi bir olmaktadır. Tabi dörde bölmeyi de unutmuyoruz. Taralı alanı bu şekilde bulduk. Bize ne söylenmişti? Taralı alanın sayısal ifadesi olarak bize on altı parantezinde kök üç eksi bir şeklinde bir sayı vermişti. Yani bu iki sayı birbirine eşit olmakta. Şimdi neyi görüyorum bakın. Parantez içinde kök üç eksi bir çarpım durumunda her eşitliğin her iki tarafında. Demek ki bunlar birbirini götürebilir. Geriye ne kalır? Eşitliğin bu tarafında x kare bölü dört, bu tarafında ise on altı kalır. Bu tip işlemlerde ne yapıyoruz arkadaşlar? Çapraz çarpımı yapıyoruz. Yani x kare burada çaprazında herhangi bir sayı yok. Bir şey çarpamayacağım ama dört ile on altıyı çapraz olarak çarpabileceğim. X kareyi buraya aynen yazacağım. dört kere on altı altmış dört yapacağından x kare eşittir altmış dört diyeceğim. Peki neyin karesi altmış dörttür? Elbette sekizin karesi altmış dörttür. Bize sorulan x değeriydi. X değerini de sekiz olarak bulmuş olduk. Gördüğünüz gibi iki bin on K P S S'de çıkmış olan bu sorunun çözümü için arkadaşlar sadece üçgende alan konusunu bilmemiz yeterli değil. Bunun yanında özel üçgenler konusunda bilmek zorundayız. iki bin on'un başka sorularına bakalım. iki bin onda çıkmış bir dikdörtgen sorusu. İlk önce soruyu okuyalım dilerseniz. A B C bir dikdörtgen. E noktası elemanıdır D C doğrusunun, yani şu D C'nin üzerindeymiş arkadaşlar E noktası. A B on beş santim, A B on beş santim ve A D ise sekiz santim olmakta. Buna göre taralı bölgenin alanı, alanları toplamı kaç santimetre karedir? Yani şu D E A ve E C B üçgenlerinin alanlarının toplamı sorulmakta. Ama E'nin nerede olduğunu görebiliyor musunuz? Hayır. Arkadaşlar şimdi bunun genel olarak dikdörtgenler konusunda, dikdörtgenlerin alanları konusunda ki ayrıntılı bilgiye ulaşmak için siz yedinci D V D'mizde onuncu ünitede yer alan beşinci dakikanın yirminci saniyesine bakacaksınız. Burada dikdörtgenleri genel olarak alanlarını görebilirsiniz. Tabi burada bilebilmek için, bunu yapabilmek için arkadaşlar, bunu bilebilmek için bazı özellikleri daha bilmemiz gerekiyor. Nedir bu özellikler?
Şimdi bir defa biliyorsunuz ki dikdörtgenlerde karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Yani A B on beş ise D C de on beş, A D sekiz ise B C de sekiz. Bunları biliyoruz. Ve bu iki üçgenin A D E ve B C E üçgenin alanları neye eşit diye soracak olursanız, biliyorsunuz ki şu iki paralel kenar arasında üç noktayı istediğim yere çekebilirim. Nereye çekerseniz çekin sonuç değişmeyecektir. Yani E D, şu E noktasını ben getirip de buraya alırsam, yani bütün taralı alanı buraya bırakırsam da aynı sonucu elde edeceğim. Bununla ilgili açıklamayı da siz yedinci D V D'mizde dokuzuncu ünite içerisinde kırk beşinci dakikanın beşinci saniyesine bakacaksınız. Bu şekilde oradaki ayrıntıya daha rahat ulaşabilirsiniz. İşte bu iki, biraz önce gösterdiğimiz iki küçük üçgenin alanlarının toplamı da buradaki büyük üçgenin alanına eşittir. Yani alan B C D'ye eşit olmaktadır. E, alan B C D de üçgen, dik üçgen olduğuna göre dik üçgende alanı nasıl buluyoruz arkadaşlar? İki dik kenar çarpımının yarısı şeklinde buluyoruz. sekiz çarpı on beş bölü iki yaparsam ki bu da altmış olarak karşıma çıkacaktır. Taralı bölgenin alanı altmış olacaktır. iki bin onda sorulmuş bu soru sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar bir bilgi sorusu. Neyle alakalı? Aynı şekilde eşkenar dörtgenle alakalı bir soru. Devam ediyoruz. iki bin onda sorulmuş bir katı cisimler sorusu. Burada bir silindir var. Sorumuzu okuyalım dilerseniz ilk olarak. Birinci şekilde verilen silindir biçimdeki tereyağı kalıbı bıçakla kesilip iki eş parçaya ayrılıyor. İkinci şekilde gösterilen bu eş parçalardan biri şeffaf paketleme malzemesiyle sarılıyor. Evet, şimdi kesiyoruz arkadaşlar. Kestik. Bu kesilince şu ortaya çıkan ikinci yarım parça sarılacak. Şeffaf bir jelatinle, şeffaf bir streç filmle sarılacakmış. Silindirin çapı dört santim. Yani şu uzunluğun yarısı arkadaşlar dört santim. Silindirin yarıçapı dört santim. Ve yüksekliği otuz santim. Yani şurası otuz santim olduğuna göre ikinci şekildeki parçayı sarmak için kullanılan malzeme en az kaç santimetre kare olmalıdır? Bu sorumuzun cevabına ulaşabilmek için arkadaşlar on dördüncü D V D'mizin on dördüncü ünite içerisinde dördüncü dakikaya bakabilirsiniz.
Bunu söyledikten sonra şimdi bunu paketleme malzemesiyle saracağız. Neye ihtiyacımız var? Şimdi ben yanal alanı bulmak zorundayım bir kere. Şu yanal alan tamamını değil de sadece yarısını saracağım arkadaşlar. Yani bir teknenin yarısı. Ama bir de üst kısmı var. Üst kısmı da bir dikdörtgen. Bu dikdörtgenin alanı kadar daha bir şeffaf malzemeye ihtiyacım var. O zaman benim ne kadarlık alana sahip bir malzemeye ihtiyacım var diye sorarsanız, silindirin yanal alanının yarısı artı üstteki dikdörtgenin alanı kadar bir malzemeye ihtiyacım var. Bakalım. Tabi işlemleri kolaylaştırmak adına arkadaşlar bazı kısaltmalar yapacağız. Yanal alan yerine, yani bütün silindirin yanal alanı yerine Y A diyelim. Üst yüzeydeki dikdörtgenin alanına Ü Y diyelim ve yarım silindirin yüzey alanı, yani tamamına da bulmamız gereken sonuca da Y S diyelim. Bu verilerden sonra işlemlerimize başlayalım. Evet, neleri biliyoruz arkadaşlar? Bir silindirin yanal alanını bulabilmek için iki pi r çarpı yarıçap artı yüksekliği bulmam gerekiyor. Yapalım. Ne, neleri biliyoruz arkadaşlar? Yarıçapının dört, yani şunun yarısının dört, şu yüksekliğin ise otuz santim olduğunu biliyoruz. İşlemi yapacak olursak iki pi çarpı dört eşittir sekiz pi çarpı dört artı otuzdan otuz dört ve yanal alanımız, toplam yanal alan, hepsinin yanal alanı arkadaşlar iki yüz yetmiş iki pi yapmakta. Tabi bizim tamamı değil de yarısı lazım, onu birazdan gösterelim. Bunu bir cebimize koyalım. Şimdi üstteki dikdörtgeni de saracağız değil mi? Bir de onun alanı lazımdı. Ona da Ü Y olarak kısaltmıştık. E bunu biliyorsunuz arkadaşlar. İki dik kenarın çarpımıdır alan. Yalnız burada dikkat edin. Bunun tamamı dört değil. Yarı çapı dörttü. Yani bunun yarısı dörttü. Tamamı nedir o zaman? sekizdir. O zaman şu kısa kenar için sekiz sayısını kullanacağım. E, yükseklik zaten otuz demiştik. Yani şu uzun kenarda otuz olarak bulduk. Ve üst yüzeydeki dikdörtgen alanı otuz çarpı sekizden iki yüz kırk santimetre kare yapmaktadır. Şimdi ben neyi buldum arkadaşlar? Silindirin tamamının yanal alanını buldum. Artı üstteki dikdörtgen alanını buldum. Bana ne lazım? Bu yanal alanın sadece yarısı lazım. Yani şu kısım lazım. Yanal alanımız iki yüz yetmiş iki pi dedik arkadaşlar. Yanal alanın yarısına ihtiyacımız var dedik. Bu da iki yüz yetmiş iki pi bölü iki yapacak. Artı üst yüzeydeki dikdörtgen, yani iki yüz kırk santimetre kare ihtiyacımız var.
Ve x'in toplamına bakacak olursak arkadaşlar iki yüz yetmiş iki pi bölü iki yüz otuz altı pi'ye eşittir. Artı iki yüz kırk santimetre karelik bir streç filme ihtiyacımız var ki biz bu tereyağı kalıbının yarısını paketleyebilelim. iki bin ondaki sorularımız bu şekilde. Şimdi iki bin on bir yılı K P S S sorularına bakalım. Açı kenar bağıntılarıyla ilgili bir soru. Bu sorumuzun cevabını bulabilmek için arkadaşlar ikinci D V D'mizin üçüncü ünitede yer alan konunun birinci dakikasının yirminci saniyesine bakmanız yeterli olacaktır. Burada neyi görüyoruz? Bir açıortay verilmiş ve iki kenardaki açılar verilmiş. Bizden A B C'yi sıralamamız istenmekte. Sıralayalım. Açık ve kenar bağıntıları konumuzla alakalı olarak bu sıralamayı nasıl yapıyoruz? So- diğer sorularımızda da vardı zaten. Şimdi bunu çözmek çok zor olmayacak. Sadece biraz daha dikkat istiyor ve sırayı doğru takip etmemiz lazım. İlk olarak arkadaşlar bütün açıları bulmak zorundayız. Şimdi iki açıyı biliyoruz. Üçüncü açıyı bulmak kolay. Nasıl olacak? Biz ikisi eşit zaten. X verelim bunlara. iki x olsun. Neyi biliyoruz? Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen. Yani iki x artı kırk sekiz artı kırk eşittir yüz seksen olmakta. iki x artı x'in toplamı seksen sekiz eşittir yüz seksenden. Eşitliği seksen sekiz eşitliğin bu tarafına atarsanız eğer eksi seksen sekiz olarak geçer ki yüz seksen eksi seksen sekiz doksan ikiden iki x eşittir doksan iki olduğuna göre x eşittir kırk altı diyoruz. X'i bulduk kırk altı, artık x yerine kırk altı yazalım. Şimdi kırk altıyı yazdıktan sonra arkadaşlar hangi sıralamayı istiyor bizden? A, B, C kenarlarının sıralaması istenmekte. Neyi biliyoruz açı kenar bağıntılarından? Küçük açının karşısında küçük kenar, büyük açının karşısında büyük kenar var. Burada arkadaşlar tek bir üçgen yok. Burada iki üçgen var. Biri A B N üçgeni, diğeri ise A N C üçgeni. Bu iki üçgeni ayrı ayrı değerlendirerek açı kenar bağıntılarını bulmaya gayret edeceğiz. Ne yapalım? İlk önce soldaki üçgeni yani A B N üçgenini alalım. A B N üçgeninde kırk sekizin karşısında A, kırk altının karşısında ise B var. Yani hangisi daha büyük? Evet de büyük açının karşısındaki A kenarı daha büyük. Yani ne diyeceğim? A büyüktür B diyeceğim. Sağdaki üçgenimiz için yani A N C üçgenimiz için bakacak olursak kırkın karşısında A, kırk altının karşısında C var. O zaman hangisi daha büyük arkadaşlar? Elbette C kenarı A kenarından daha büyük. Şimdi tamamı için bakacak olursak eğer şu ikisini birleştireceğim. A büyüktür B, C büyüktür A.
A büyüktür B, C de A'dan büyükmüş. Demek ki en büyük hangisi arkadaşlar? Elbette ki C. Sonra A, en küçük ise B. Yani bunu C büyüktür A büyüktür B şeklinde yazabilir veyahut da B küçüktür A küçüktür C şeklinde yazabilirsiniz. Yani şıklardan ikisinden birini bulmamız yeterli. iki bin on birdeki açıkenar bağıntılarından ki sorudan sonra arkadaşlar başka bir soruya bakalım. Bu da özel üçgenlerle alakalı bir soruymuş. Evet, sorumuzu okuyalım. Dik bir duvarın A köşesinde iki karınca bulunmaktadır. Evet, onlar karıncalarımız. Bu karıncalardan biri duvarın A B kenarıyla, yani şu kenarla arkadaşlar, A B kenarıyla otuz derecelik açı yapacak şekilde yürüyerek C noktasına. Yani A'dan başlıyor arkadaşlar. Şuradaki açı otuz derece olacak şekilde C'ye kadar yürüyor. C noktasına varacak. Devam edelim. Diğeri de bu A B duvarıyla altmış derecelik açı yaparak yapacak şekilde yürüyerek D noktasına varıyor. Evet, D noktasına varacak bu karınca da yürüyerek ve şuranın tamamı da altmış dereceymiş. Son durumda iki karınca arasındaki uzaklık iki metre ise, yani D C arasındaki mesafe iki metre arkadaşlar. A ile D arasındaki uzaklık kaç metredir? Evet, şu A D uzaklığı sorulmakta. Bu soruyla alakalı konumuzun ayrıntısını görebilmek için üçüncü D V D'mizde dördüncü ünitede elli yedinci dakikanın kırk sekizinci saniyesine bakacaksınız. Çözümümüze bir bakalım. Şimdi neyi biliyoruz? Açıları biliyoruz. Şu B A C açısı otuz dereceydi biliyorsunuz ki. D A B açısı da altmış dereceydi. Yani şurası otuzsa şurası da otuz. Yani toplam altmış olduğuna göre şurası otuz, şurası da otuz olur. Burası doksan derece olduğunu zaten biliyoruz. O zaman A D B açısı ne olacaktır arkadaşlar? altmış olduğuna göre burası, burası doksan sa burası da otuz derece olur. Şimdi D A C üçgenine bakın. otuz derece, otuz derece. Demek ki burası da yüz yirmi derece olacaktır. Yani A C ile C D birbirine eşit. İkisi de ikişer metre. Burada ne görüyoruz arkadaşlar? Özel bir üçgen görüyoruz. otuz otuz yüz yirmi üçgeni. otuz otuz yüz yirmi üçgeninde neyi biliyoruz? Küçük kenarlar birbirine eşit, ikişer metre. Büyük kenar ise, yani yüz yirmi derecenin karşısındaki kenar ise bu küçük kenarların kök üç katıdır. Yani bu iki kök üç olmaktadır A D doğrusunun uzunluğu. Cevabımız da iki kök üç olacaktır.